Hi hi, merhaba, ben Aygül. Şu an Malezya'dayım. Ee, gittiğim ülkelerde ya da gittiğim şehirlerde, farklı şehirlerde e, not almayı çok seviyorum. Ya da yazdığım, yani yaşadığım şeyler hakkında bir şeyler yazmayı çok seviyorum. E, çünkü e, evet, video farklı, video çekmek cidden farklı. Fakat e, kağıdı elinize aldığınızda bazen e, dile getiremediğiniz şeyleri deftere yazıyorsunuz ya da kalemden sadece akıp gidiyor. O yüzden yazmayı bu yüzden tercih ediyorum. Bu benim e, Kamboçya'ya ilk geldiğimde aldığım bir defter. E, İstanbul'da benim e, sanırım üç tane <laughs> defterim var. E, yani bir tanesini daha bitiremedim. O yüzden üç tane demeyeyim. E, iki tane defterim var. Yine nasıl söylesem, kitap okuduğumda not aldığım ya da hayatımda önemli noktaların e, olduğu şeylerde not aldığım, durumlarda <laughs> not aldığım defterlerim. Açıp geriye baktığımda hmm, bu böyle miymiş, bu e, böyle mi olmuş? Aa bak, aslında bu böyleydi ama artık değişti, ben bunu düzelttim dediğim e, davranışlarımdan tutun, günlük hayatımdan hepsini yazıyorum. Bence yazmak e, çok sağlıklı bir şey. <laughs> Çünkü e, bazen kötü hissediyorsunuz. Kötü hissettiğinizde ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve ben kendim kötü hissettiğimde yazıyorum. Mesela Kamboçya'da son yani iki hafta öncesinde e, iki hafta boyunca <laughs> e, birazcık kötü geçti benim için. Gerçekten e, zordu benim için. Hatta şey, kontratımı iptal edip Türkiye'ye geri mi dönsem diye düşünmüştüm ama sonra dedim ki saçmalama be Aygül, bu, sen bununla mı yıkılacaksın <laughs> deyip e, kalemimi ve defterimi alıp Starbucks'a gittim. Ve içimde bu arada Starbucks dememin sebebi benim yaşadığım yere en yakın olan kafe orası. E, diğer kafeleri aslında giderim, daha uygun ama yol parası verirsem e, daha pahalıya geliyor. O yüzden Starbucks'a e, gitmek daha e, uygun oluyor benim için. Ve oraya gittiğimde kendimi çok rahat hissediyorum. Bilmiyorum niye. Halbuki İstanbul'da e, ben hiç gitmezdim. Çünkü birçok çeşit e, kafe, kafeterya ya da e, restoran, gidebileceğiniz birçok yer var. Onu seçmem yani. <laughs> Hiç tercihlerim arasında bile olmazdı. Ama dediğim gibi benim yaşadığım yere yakın e, olan yer bir Amazon kafe var, bir de Starbucks var. Ama Amazon e, yani bilmiyorum, orası o kadar rahat hissettirmiyor. O yüzden Starbucks'a gidiyorum. E, oradaki insanlar da çok tatlılar. O yüzden Ee, oraya gitmeyi tercih ediyorum. İşte orada yazdım, yazdım, yazdım. İçimden geçenleri yazdım. Neden yanlış yaptıklarımı yazdım. Ya da neyi doğru yap-, yapıyorum. Hepsini yazdım. Ee, kötü olanları yaktım bu arada. Ee, iyi olanlar kaldı, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi de e, Malezya'dayım. Malezya'da e, bir şeyler yazmak istedim. Bakalım e, videoyu alamadığımı, dile getiremediğimi deftere nasıl yansıtacağım. Bu benim için çok önemli bir şey. E, şu kamera da yamuk duruyor. Vallahi sinir oldum ha. Bir dakika, bir dakika. Ay ne güzel işte ya, sabahtan beri nasıl düzeltsem diye <laughs> düşünüyordum. Şurada da biraz kalabalık ama çok güzel duruyor. Çiçekleri ben aldım. Kendime aldım. Bir de Nesi'ye aldım. Kimse bize almazsa ben alırım. Right teacher?
Yeah.
I am talking about the flowers.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Okay, the flowers are.
<laughs> Really beautiful. And then I just bought for ourselves.
Yeah.
<laughs> We can. No, Allah Allah. And then when I tried to buy the flowers, and then she said, what? Are you really doing that? Yes, I am doing. <laughs> I am buying. <laughs> And then it is cheaper. Like one flower, it is five ringgit. Ringgit. Right? Ringgit. Yeah, ringgit. My, my camera, please just do like this. Huh. <laughs> Our flowers is so good, really. It makes me feel like, yeah. <laughs> Yes, right. Sallanıyor ama ya. Sallanma. My camera is shaking.
Okay, wait, I go to the toilet.
Okay.
Should I open this one? It will not be noisy.
No, it's okay.
Okay.
Ben yazmayı bitirdim. E, saat iki. E, bir sayfa yazabildim. Ah, çünkü <laughs> çok uykum geliyor. Umarım yarın bir daha bakarım, yaz, yazarsam devam ederim. Yazmasam da bu kadar oldu. E, Malezya için. Şöyle göstereyim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. E, sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.